İyisiyle kötüsüyle bir yıl burada beraber yayın yaptık. Bu mekanda. Her gün 10 saat, 12 saat. Banyoya beraber gittik, tuvalete beraber gittik, saçmaladık. Kendi kendimize bağırdık, çağırdık. Geldiğimiz nokta şu anda buradayız arkadaşlar. Of. Çok sıkıntı ya. Abi ne diyeyim ya. Vallahi billahi arkadaşlar kusura bakmayın ya. İyisiyle kötüsüyle bir yıl beraberdik. Büyüyecektik. Daha güzel yerlere gelecektik ama geriledik. Geriye geriye gidiyoruz arkadaşlar. İleriye gidemiyoruz. Geriye gidiyoruz. Our location, I am gonna try to text.
Now, my name Kenny.
Okay, Mr. Kenny, thank you so much.
Okay, like I said, hydro it's all good.
Ah.
Okay, thank you.
Aman akım ağlayacağım şimdi ya. Thank you so much man.
Her güzel şeyin bir sonu olduğu gibi bu güzel şeyin de sonuna geldik.
Sevgim yaşamaz hiç. Bağlamak bana düşmez. Bir ömür haram oldu. Ağlamak bana.